Teknoseyir'e hoş geldiniz. 2021 yılının son telefon önerileriyle karşınızdayız. Benim karşımda da Umut var her zaman olduğu gibi. Hoş geldin Umut. Evet, bugün Aralık ayının son, 2021 yılının son telefon önerilerini yapacağım dedim ama <laughs> ufak bir sorunumuz var. Telefon yok.
Evet.
<laughs>
Telefon yok.
Yok. Hani önerebileceğimiz telefon zaten azalıyordu.
Yok. Gerçek anlamda.
Ama şimdi telefonların kendisi fiziken yok.
Hı hı.
Ve şu anda da eski listemizi maalesef aynı şekilde, aynı formatta koruyamadık. Bir anlamda bulduklarımız arasından seçtik. Görece az zam yiyenlerden seçtik.
Hı hı.
Ama şu anda piyasada malum sebeplerle sıkıntı var. Doların bu oynaklığı nedeniyle kimse ürün getirmek istemiyor. Elde olanları satıyor herkes. Ve bizim de listemizde maalesef bu durum yansımış durumda. Her zaman alıştığınız gibi o fiyat segmentlerini bile yapmadık.
Yok.
Sadece bulduklarımız, piyasada bulabildiklerimizin sıralamasını yaptık. Mantıklı olanlar bunlar dedik. O yüzden kusura bakmayın. Bakalım ne zaman düzelecek onu da bilmiyoruz. Aralık ayında durum şu anda en azından böyle. Evet Umut, başlayalım bakalım.
Başlayalım. İlk modelimiz Redmi Note 10 3500 liraya bulunuyor. Neredeyse fiyatı hiç artmamış durumda. Çok ilginç.
Aynen.
3200'lerde geçen ay. Bu sefer yani bir 300 liralık artış var. Yani bu bazı telefonların 3000 lira dolaylarında fiyatının arttığını düşünürsek neredeyse artmamış gözüyle bakıyorum o yüzden. Redmi Note 10 şu anda bir telefon almak isteyenler için diyorum ama 3500 lira da şu an alışamadım hala giriş seviyesi için. Bir telefon arayanlar için işte AMOLED ekranı, Snapdragon işlemcisiyle ortalama fiyatına göre kabul edilebilecek kamerasıyla, pil ömrüyle düzgün ürünlerden biri tercih edebilirler. Ama işte 3500 lira dolaylarında giriş telefonumuz, onu söyleyeyim.
Evet. Poco X3 Pro 4200, 700 lira artıyor. Bir defa şeyi de söyleyelim, 700 liralık bir fark var mı?
Evet. Ya şöyle, performans tarafında kesinlikle var. Biri Snapdragon 860, diğeri 600 serisinden bir Yonga kullanıyor. Performansta kazancımız var. Kamerada işte çeşitli noktalarda X3 Pro'nun oyuncakları diyelim daha fazla. Ama Redmi Note 10'un da işte AMOLED ekranı var. Ama Poco X3 Pro'da IPS bir panel var. Ama X3 Pro'da yer alan IPS panel yüksek hertz destekli. Redmi Note 10'dakinde böyle bir durum yok gibi senaryo üretebilir. Yani performans önceliğiniz ise Poco X3 Pro kabul edilebilecek seçeneklerden. Hatta ya fiyat aralığında çok bir model de kalmamış durumda. Yegane mantıklı seçenek diyebiliriz. Bir de X3 GT modeli var. O da 4700 civarlarında bulunuyor.
Hı hı.
Eğer onun fiyatı da bir miktar daha makul hale gelirse X3 Pro ile arasında kalınıp bir tercih yapılabilir duruma göre.
Evet. Samsung Galaxy M2 5000 TL bu ve bizim sitede de çok beğenilen bir telefon. Tercih edilen bir telefon 5000 lira.
Evet, Samsung Galaxy M52 4500 liralara düşmüştü ama şu anda 5000 lira civarlarında geziyor. Toplam paket itibariyle işte Snapdragon 778, 5000 mAh pili, AMOLED ekranı vesaire gibi noktalarda kamerası da keza düzgün sayılabilecek bir model. Kabul edilebilirlik açısından şu an bir telefon almak istiyorum, en mantıklı ürün ne derlerse M52 karşılarına çıkacak ama 5000 liralık bir bütçede tabii ki. Yani 5000 liraya kadar en alınabilir telefon bence şu an M52. Türkiye sınırları içerisinde güncel koşullarda.
Hı hı. Bu burada montajlanan mı?
M serisi Türkiye'de üretilmiyor ama Samsung'un uygun fiyatlı serisi olduğu için gene görece makul fiyatlara satılabiliyor.
Hı. Peki. S20 FE yine çok sorulan, alalım mı diye hala bugün de sorulan telefonlardan bir tanesi.
Evet.
O da 6500 TL. 1500 lira daha fazla vereceğiz.
Evet, onda da
Orada ne diyorsun M52 ile kıyaslayınca?
evet. Yani şöyle M52 orta sınıf bir telefon. Ekonomi odaklı hazırlanmış bir ürün. S20 FE ise geçen senenin üst seviye özelliklerini barındıran bir telefon. İşte Snapdragon 865, suya toza dayanıklılık, kablosuz şarj gibi ayrıntılar barındırıyor. Bunlar M52'de olmayan özellikler. Ayrıca işte kamerasında OIS gibi ekstra oyuncaklar da yer alıyor. M52'de böyle özellikler de yok. Böyle bakıldığında yani orta sınıf bir telefon değil de üst seviye telefona yakın bir ürün almak istiyorum diyenler için verilebilir bir fark. Bu arada geçen aya göre fiyatı işte 5400 liraydı fiyatı. 1000 lira artmış, 6500 olmuş. Hala mantık sınırları içerisinde ama. Bu arada biz S20 FE'nin Snapdragon versiyonunu öneriyoruz aslında. Yani Exynos'lu versiyonu değil de yakın fiyatları Snapdragon'lusunu bulmak mümkün. Mümkünse onu tercih etsinler. Onu da nasıl anlayabilirler? Sonunda 780G yazıyor ürün kodunda. Yani ürünü açmadan kutusuna bakarak işte buldukları yerde bu böyle anlayabilirler üründe direkt.
Hı hı.
780G kodlu ürüne bakacaklar Snapdragon için.
Evet. Realme GT 7250 TL.
Yani şöyle, ben Realme GT'nin fiyatı ilk çıktığında 7500 civarındaydı. Eleştiriyordum bu fiyatı düşmesi lazım rekabetçi olmak için diye.
Evet.
Ama tüm telefonların fiyatı artınca onun fiyatı aynı kaldı. Aynı kalınca da fiyatı normalleşmeye başladı diyebilirim gözümde.
Değil mi?
Snapdragon 888 kullanan en uygun fiyatlı telefon şu an. Ama ben açıkçası kişisel olarak şunu söylerim. Daha az vereyim, Samsung Galaxy S20 FE'nin Snapdragon'unu alayıma doğru giderim. Kişisel görüş belirtmem gerekirse. Ama Realme GT'de paket itibariyle düzgün modellerden biri.
Peki. Apple iPhone 12 mini 10.500 TL'ye çıkmış ki bu bizim tavsiye ettiğimiz ürünlerden de 7.500 lira mıydı daha önce?
Evet. 8.000 lira aralığında satılıyordu. Yaklaşık 2.000 liralık bir artış var.
Evet. iPhone için önerdiğimiz telefonlardan bir tanesi olmaya devam ediyor fiyatındaki artıştan bağımsız olarak.
Evet. Bu arada Apple'a bir hep zam gelecek, zam gelecek diyorduk. Biz listeyi hazırlayana kadar o beklediğimiz zam da geldi.
Hı.
Aslında fiyat artışının sebebi o. Apple biliyorsun belli dönemlerde kendi zam yapıyor ve o fiyatı uzun süre korumaya çalışıyor ekonomik şartlar el verdiğince. O zamı yaptılar ama kur bu gidişle artmaya devam ederse bir zam daha gelebilir Apple tarafında. Onu da hazırlıklı olsunlar.
Evet.
Bu arada biz şöyle bir durum oluştu. Mesela iPhone 11 insanlar iPhone 12 mini'den daha uygun fiyatlı diye seçiyordu onu. Ama şu anda neredeyse iPhone 11 ile 12 mini aynı paraya satılıyor. İkisi de 10.000 civarında satılıyor. Hal böyle olunca da tamam pil ömründen biraz kaybediyoruz ama iPhone 12 mini'de diğer kısımlarda kazandığımız için onu ön plana çıkardım. O daha mantıklı model şu anda. iPhone SE'den bahsediyorduk işte Apple almak için en uygun fiyatlı seçenek diye. O da 4000 küsürlerden fiyatı 7000 liralara çıktı. Bu kadar artış da çok kabul edilebilir bir artış değildi. O yüzden şu anda Apple almak isteyenler için 10.000 lirayı gözden çıkarmaları lazım iOS ekosisteminde.
Hı hı. Samsung Galaxy Z Flip 3 12.000 TL.
Evet. Z Flip 3 garip bir telefon. Aslında Samsung'un katlanabilir telefonlarını günümüz kullanımına uyarlama çabalarından biri diyebiliriz. Çünkü Samsung'un üst seviye telefonlarından biri kendisi ama günceller arasında en uygun fiyatlısı ve katlanabilir konsepti. Samsung şu anda katlanabilir ürünleri ana ürün grubu haline getirmeye çalışıyor.
Evet.
Z Flip 3'te bunun bir örneği. 12.000 liraya bulunuyor ve Snapdragon'la geliyor. Exynos'la değil. Genellikle Samsung üst seviye ürünler Türkiye Exynos olarak satılır. O detayı da söyleyeyim. Hani standart dışı işte katlanabilir formda bir ürün arıyorlarsa düşünülebilir. Ayrıca Samsung tarafında da üst seviye güncel ne alabilirim derlerse en uygun fiyatı da seçenek garip bir şekilde.
Evet. Apple iPhone 13 mini 13.800 TL.
Evet, işte iPhone 12 mini'ye göre hemen hemen her alanda biraz iyileştirme içeriyor. Ama fiyat da yaklaşık 3000 lira dolaylarında, 4000 dolaylarında artacak. Bu farkı verilebilir görebilirler ama şöyle bir güzellik söyleyebilirim bu konuda. iPhone 12 mini 64 GB 10.000 küsür liraları satılıyor. iPhone 13 mini sadece 128 GB. Normalde sırf Apple zaten depolama farkı için neredeyse 1000 lira, 2000, 1500-2000 lira fark istiyor. Yani sırf depolama farkı gözüyle bakılıp iPhone 13 mini de tercih edilebilir bu konumda.
Hı hı. Bence de.
Galaxy S21 Ultra 17.000 lira.
Evet. Android tarafında bütçem sınırsız. Alabileceğim en üst modeli almak istiyorum diyorlarsa şu an S21 Ultra'dan başka Türkiye şartları içerisinde mantıklı görülebilecek modeller yok. Tabii ki Android tarafında başka üst seviye telefonlar da var ama şey diyoruz ya, mesela Xiaomi'de, OnePlus'ta işte Samsung Apple parasına çıktı mı Türkiye'de satamazsın diye bir görüş vardır. Bu da yaygın bir görüştür ve satışlara da bu yansır. Onlarla aynı para oldu mu insanlar Samsung ya da Apple'ın üst seviyesini alır. Bu firmalar da Türkiye üst seviye telefonları getirmekten çekiniyor haliyle. Getirseler bile fiyatları da çok yüksek olduğu için tercih dışı kalıyorlardı. O sebeple şu an Android tarafında en üst seviye Türkiye üzerinde alınabilecek S21 Ultra diyebiliriz.
Apple iPhone 13 Pro 20.000 TL.
Evet, 20.000. O da ciddi bir fiyat artışı yaşadı. Yaklaşık 4.000 küsur liralık bir fiyat artışı var onda. Ama Apple tarafındaki en üst telefonu temsil ediyor. Pro Max'i yazmıyoruz. Pro Max biraz daha pil ömrü ve daha büyük ekran isteyenler için olarak ayrıştırılabilir. Arada da gene yaklaşık aralarında bir 4000 liralık fark var. Ama 20.000'e çıktıktan sonra işte bu pil ve ekran sizin için önemliyse onu da alabilirsiniz tabii ki. Ama ideal olan bence burada iPhone 13 Pro gibi.
Bence de kesinlikle katılıyorum. Evet, bu kadar listemizdeki telefonlar. 3500'den başladık, 20.000 liraya kadar çıktık ve arada kocaman bir aralık olmasına rağmen çok az telefon sığdırabildik. Çünkü piyasadaki telefonları anlatmaya çalıştık.
Evet.
Belki hani bu video yayına girdiğinde başkaları da bulunmaz hale gelebilir bu arada.
Hı hı.
Hani onu da söyleyeyim. O kadar yani arada çok gün farkı olmayacak gerçi ama sıkıntı devam ediyor.
Evet. Çünkü piyasada ürün yok. Mesela M52 5000 lira diyoruz.
Evet.
Şu anda insanlar seneye çok daha pahalı olacak diye bir tüketim çılgınlığı da başlamış durumda.
Aynen öyle. Öyle olacak zaten.
M52'nin olan tüm stokları bitince yani 5000 liraya bir daha bulamayacaklar. Mesela M52 bittiğinde muhtemelen 5000 olmayacak bir daha.
Herhalde.
Onu da söyleyeyim.
Herhalde.
Ayrıca bazı modeller niye yok diyeceklerdir. Bir tane de spesifik örnek vereyim. 11 Lite, Xiaomi'nin 11 Lite modelini baz alalım. İşte yakın döneme kadar 3-5 ay öncesinde 3700'e satılıyordu. Yakın dönemde 4000 lira bandını geçmişti. Şu anda 6000 lira. Yani 3000 küsürle başlayan telefon şu anda 6000 küsürlere bulunabiliyor.
Hı hı.
İki katından fazla fiyat artışı da onu artık mantıklı yapmak dışına çıkmıştı. Ama seneye artık şartları artık kendi skalamızı mı genişletiriz yoksa fiyat algımızı mı değiştiririz bilemiyorum. Yani seneki listede, yani bir ay sonraki listede ne yapacağız ben de merak ediyorum açıkçası.
Evet, onu ben de çok merak ediyorum. Yaşayarak göreceğiz bakalım. Peki, bu video bu kadar.
Göreceğiz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.